Yani koca İstanbul'da hiç avukat kalmamış gibi Turgut geldi. Buraya avukat oldu. Normal mi? Normal mi?
Doğru. Başka kimse yok mu? Yok. <laughs> Çünkü Evren çok tatlı.
Anlatırım sonra uzun hikaye. Sonra gelince kanka vallahi hiç normal değil. Senin boşanma avukatı gelsin danışman olsun yani Allah Allah. Neyse plan ne?
Gidip soracağım.
Bora Bey'e mi?
Turgut Bey'e.
Merhaba. Turgut Bey değil mi? Hukuk danışmanı.
Ta kendisi. Siz model falan mısınız? Burada çekim falan mı yapılıyor yoksa?
<laughs> ee, yok öyle değil. Ben Bora'nın ortağıyım. Aynı zamanda da portalın baş editörüyüm. Tuğçe Dikman.
Çok memnun oldum Tuğçe Hanım.
Ben de çok memnun oldum. Ee, e, neler yapıyorsunuz acaba?
İyi. Yani teliflerle ilgili işte birkaç dosya inceliyorum.
Biz acaba sizinle daha önce bir yerden tanışmış olabilir miyiz? Yüzünüz bana hiç yabancı gelmiyor da böyle bir davette falan mesela.
Pek sanmıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü böyle bir güzelliği unutmuş olmam mümkün değil.
<laughs> Ee, evet, orası öyle. Ee, belki sizle başka bir işimiz olmuştur.
Tuğçe Hanım! Tuğçe Hanım!
Efendim Ada.
Bora Bey sizi arıyor her yerde fıldır fıldır. Çok acilmiş.
Ne, neden, ne varmış o kadar acil acaba?
Hiç bilemiyorum, hiç bilemiyorum. Soramadım. Çok acildi. Panikti. Sizin odanızdan çıkıyordu falan. Biz de öyle rastlaştık. Sizi bekliyor.
Tamam. Turgut Beyciğim çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne acaba ya?
Ay, acaba ne ya?
Ben de sana bakmaya geliyordum.
Neden? Neden Tuğçe Hanım bir şey mi dedi? Ne oldu?
Yok.
Ne peki? Bora Bey mi bir şey dedi? O mu dedi? Ne dedi?
Hayır canım, kimse bir şey demedi. Yani seni görmeye gelecektim işte.
Turgut Bey. Sizden ufak bir ricam olacak Turgut Bey. Bu benim durumu. Yani şu boşanma meselesinden kimseye bahsetmezseniz çok sevinirim. Özellikle de Bora Bey'e.
Ne isterseniz ben sizin emrinize amadeyim. Ama bak böyle olmuyor, gerçekten güceniyorum. Otursana.
Bora Bey sizi tam olarak neden çağırmış?
Telifle ilgili danışmanlık vermem için. Ama o odada iyi kurtardım durumu değil mi? Yani bir teşekkür hak ediyorum artık.
Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Vallahi beni kurtardınız. Beni gerçekten kurtardınız. Çok sağ olun. Telif diyordunuz. Sizin telifle ne alakanız var?
Uzmanlık alanlarından sadece bir tanesi.
Peki siz nasıl tanıştınız Bora Bey'le?
Ada, bak şimdi ben kendimi övmeyi pek sevmem.
<laughs> Hiç.
Hı hı. Ama piyasada gerçekten bilinen bir avukatım diyelim.
Bana normale denk gelmez ki. Bela çekiyorum, bela.
Bir şey mi dedim?
Yok ben demedim, siz diyordunuz. Bora Bey'le nasıl tanıştığınızı anlatıyordunuz.
Ha, ortak arkadaşın bir referansı.
Baş harfi Tuğçe.
Ya ben sana bir şey soracağım. Sen bu evliliğin duyulmasından neden bu kadar korkuyorsun ki? Senin özel hayatına hangi sıfatla, hangi akla karışabilir yani?
Rüzgar var ya Rüzgar. O Rüzgar. Rüzgar da burada çalışıyor. Bu şirkette çalışıyor. Bora Bey de şirket içinde evli çiftlere karşı istemiyor. Adamın şirketi sonuçta ne diyebilirsiniz ki? Karşı yani böyle şeylere.
Ne diyorsun ya? Vallahi durum vahimmiş.
Çok, çok vahim.
Ama sen artık boşanacaksın. Yani bundan sonra hayatına özgür ve bekar bir kadın olarak yeniden başlayacaksın.
Hah! Ben de seni arıyordum. Ee, beni arıyor musun Bora?
Seni mi arıyormuşum?
Evet, Ada söyledi.
Ha. Evet. Ee, evet Tuğçe, ben seni arıyordum. Sana bir soru soracaktım, hemen sorumun cevabını aldım. Onu söylüyordur Ada sana.
Hmm.
Hmm.
Bayağı telaşlı görünüyordu ama. Beni Turgut Bey'in yanından uzaklaştırmaya mı çalıştı artık aklından ne geçiyorsa? Ada bu işte. Yani her şey olabilir.
Ada Turgut Bey'in yanında.
Evet. Hala orada.
Hmm. Görüyorum. Kolay gelsin Tuğçe.
Ah. Sen bu kıza ne ara bu kadar aşık oldun Bora?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.